Hakan, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Şimdi seninle yeni bir oyun oynayacağız. Tamam mı? Pullarımız var renk renk. Ben bu pulları belli bir düzende dizeceğim. Sonra sen bakacaksın, aklında tutmaya çalışacaksın, kapatacaksın ve aynı şekli çıkartmaya çalışacaksın. Tamam mı?
Tamam hocam.
Şimdi sen bakmadan ben bunları bir değiştiriyorum. Şimdi bakabilirsin. Tamam. Şimdi sana pulları veriyorum. 3'ten sonra kaç geliyordu?
3'ten sonra 4 hocam.
9'dan önce kaç geliyordu?
8.
Tamam, başlayabilirsin. Bakıyoruz. Nat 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 nat. Tekrar yapıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Haydi bakalım. 3'ten sonra kaç geliyor?
3'ten sonra 4.
1'den sonra?
2.
7'den önce?
6.
Tamam. Bravo. <laughs> Aferin.